Efendim İsrail ile İran arasındaki ateşkes sonrası piyasalar duruldu. A B D ile Çin arasında sona eren ticaret savaşından sonra piyasalarda yükseliş beklenmeye başladı. Peki şu anda Türkiye'de altın ve dövizde son durum ne? Detayları öğreneceğiz. Mihri Özkan ve konu bizlerle paylaşacak.
Jeopolitik gerilimler devam ederken bir taraftan da piyasalardaki dalgalanma devam ediyor. Yanımızda altın ve para piyasaları uzmanı Reşat Yılmaz var. Reşat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi, e, dolar ve euro paritesinde Fed'in kararları ardından dolarda düşüş yaşandı efendim. Düşüş devam edecek mi? Bizi ne bekliyor?
Şimdi gerçekten Orta Doğu'daki tansiyonun düşmesi piyasalar tarafından olumlu yönde karşılandı desek doğru olur. Örneğin dün gram altını dört bin üç yüz elli lira bandında hareket ediyordu. E, şu anda gram altını dört bin iki yüz kırk lira bandında hareket görüyor. Yani yaklaşık bir gün içerisinde yüz yirmi lira düştü. E, paralelinde altın onsu gerçekten e, kritik virajı kırdı. Yani dört bin, e, üç bin üç yüz bandı gerçekten çok kritik seviyelerdi. E, bu seviyelerin altında işlem görüyor. E, üç bin iki yüz bandı altın onsunda destek seviyesidir. Eğer buralar kırılırsa biz kısa zaman içerisinde gram altını dört bin lira bandında görebiliriz. Örneğin e, paralelinde gerçekten petrolde çok sert düşüş var. E, uluslararası arenada e, gerçekten dolar endeksinde sert düşüş devam ediyor. E, Euro paritesinde toparlama yaşanıyor. Yani dolar daha da zayıflayacaktır diyebilirim. E, önümüz e, turizm mevsimi, sıcak döviz girdisi beklentisi var piyasalarda. Bu da Türk lirasının lehine olacaktır. Yani beklentimiz Türk lirasının güçleneceği yöndedir. Ee, önümüzdeki ay gerçekten Merkez Bankası Para Kurulu toplantısı da çok önemli. Piyasaların beklentisi beş yüz baz puan düşürecek yönde bir beklenti oluştu piyasada. Eğer bu gerçekleşirse bu da çok olumlu olur. Yani gerçekten tansiyon düştü. E, bu işte daha çok düğüncülere yaradı desek doğru olur. Örneğin düğün e, yapacaklar biraz daha sabretsinler. Yani beklenti altının daha da e, aşağı seviyeleri düşeceği yöndedir. Ancak tabii bu düşüşler de kalıcı olmaz. Yani sonbahara tekrar gram altını yıldızı parlayacaktır. Ya olumlu rüzgar esiyor desek doğru olur diyebilirim yani.
Efendim, Brent petrolde e, savaş sonrası düşüşe geçti. Pompa fiyatları eskisine yaklaştı ancak çatışma öncesine dönmedi ülkemizde. Daha indirim olur mu? İnmenin e, sebebi ne? Yeni indirim beklentisi oluşmalı mı vatandaşlarda?
Şimdi gerçekten petrolün varili yetmiş sekiz dolara test etti. Ancak şu anda altmış yedi dolar bandında hareket ediyor. Beklenti altmış doların altına geleceği yöndedir. E, bu da petrol fiyatlarını düşürecektir. Çünkü dediğim gibi yani gerçekten piyasalar sağlıklı değildi. E, jeopolitik riskler de e, Piyasaları çok gerdi desek doğru olur. Şu anda tansiyon düştü. Ancak yani dediğim gibi gerçekten olumlu bir rüzgar esiyor. Ya petrolün yükselmesi gerçekten iğneden ipliğe bizi de çok etkiliyor. Neticede biz dışa bağlıyız. Ancak beklenti petrolün daha da düşeceği yöndedir. Bu da olumlu yönde vatandaşa etkisi olacaktır desek doğru olur. Yani Türk lirası güçlenecek gibi bir beklenti var piyasada. Gerçekten bu da e, ilerisi için çok olumludur desek doğru olur diyebilirim yani.
Evet, piyasalardaki son durumu sizlere aktardık. Altın ve petroldeki e, düşüş devam ediyor diyelim ve sözü tekrar stüdyoya size bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.